Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sahibimin yaptığı minyatür evin gezimine gönüllü oldum. İnşallah beğenirsiniz minyatür evimi. <laughs> Burası bizim yatağımız. Ve burada da annem ve benim adımı yazan bir tablo. Burada da böyle çok güzel farklı bir tablo var. Burada da annemin şalları ne alaka bilmiyorum. Burada bir bilgisayarımız var. Ve altında da masamız var. Burada da bir, bir beşiğimiz var. Ben uyuyorum burada. Burada da bir çiçeğimiz var. Televizyon tabii ki kırmak isterdim ama annem ben, benden acısını çıkartır. Ve burada da bir au, kaplumbağamız var. Ben zıplama keyfiyle devam ediyorum. Herkese bay bay. Görüşürüz.